Terör örgütünün, ki burada P K K da aslında bunu tamamen kullanıyor. Biz kadınlara özgürlüğü dağda vereceğiz, burada karar mekanizmasında yer alacaklar demeleri. Kendilerinin içlerinde ayrı bir mesela kadın ordusu kurmaları. Bugünlerde de mesela tekrar çok popüler oldu bir örgüt üyesi olarak Hakan Şükür. İşte futbolcu bir e, bireyin örgütün içerisinde yer alması. Enes Kanter. Sanki böyle bir grup sosyal psikolog, psikolog, siyaset bilimci, antropolog, sosyolog bir masanın üstüne oturmuşlar. Birlikte demişler ki ya biz bir terör örgütü yapalım. Nasıl olsun? Aileler çok önemliler. Anne ile baba. Bu P K K'da da böyle, FETÖ'de de böyle. Yıllarca Diyarbakır'daki gençlik merkezini P K K'nın üs olarak kullanmış olması. Eğer o gençlik merkezine şimdiye kadar işte bir, bir sürü projeler, biz üniversiteler hepimiz bize düşenleri yapmış olsaydık belki bu olmayacak. Bu ülkede umarım bu sizin <laughs> inisiyatifiniz gibi pek çok güvenlik araştırmalarının daha merkezi şekilde de başlayarak ama daha lokal şekilde de S T K'lar üzerinden de bu türde çalışmalar